Merhaba arkadaşlar, bugün bomba bir videoyla karşınızdayım. Abone olup like atarsanız videoya çok sevinirim. Arkadaşlar, şimdi karanlığa girdik. Tamam, çıktık. Bomba like bir video bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Bomba bir like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman ne videosu çekeceğimi hemen söylüyorum. Resim yapacağız arkadaşlar. Çok yetenekli resimlerim, sanatlarım. O bu derken hemen videomuz bitmiş olacak. Depolarımı doldurmak istemem çünkü. Şu shortslarımdaki, şu gerideki var ya. Shorts, aşağıdaki shortslarımın yani miyav, yani ikiye kadar kedilerimi likelarsın. Bir de kanalıma abone olursun. Bir arkadaşımız profil fotoğrafındaki kediyi görmüş ve beni 27 like yapmış. 26 like'dım, 27 yapmış beni arkadaşlar. 27 abone olduk. Büyük bir aile olacağız. 27 abone olduk. Arkadaşlar, geçen sene bir tane çocuk izledim. Çocuğun 102 104 video abonesi var. Arkadaşlar, onun o kadar abonesi var. Bizim daha 27 abonemiz var. Ben hemen masayı toplayayım. Hadi. Şaka. Resim yapmayacağız. Oyun oynayacağız. Tabii ki de. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bunların hepsi yalan. Bunların hepsi bir dahaki videoda olacak arkadaşlar. Abone olun le.